Büyük gün geldi, büyük gün. Taş makas kağıtta yeneceğim. Rövanşı alacağım. Güzel program olacak bugün.
Gel.
Öyle mi başlayalım? Öyle mi başlayalım? Hadi.
Fight.
Abi. Ya rövanş da alamadım. Adam geliyor. Buyur. Buyur kardeşim. Açılış senin.
Bugün güzel bir gün. Çok güzel bir araba var. Tasarımsal olarak 10 numara.
Şu durumdan nefret ediyorum ya. Açılış sen yapıyorsun. Çok kıskanıyorum. <laughs> Yemin ederim çok kıskanıyorum.
Yok tamam, kısa keseceğim, hemen gir araya.
Tamam.
Topu açacağım sana.
Susamıyorum.
Hediyelerimiz var. Hediyelerimizi açıklayacağız. Kimler kazandı açıklayacağız.
Vermiyorum. <laughs> Hediye vermiyorum.
Sonra bugün neredeyiz? Sponsorumuzun yerindeyiz. RS Oto Ekspertiz'i tanıtacağız. Güzel bir gün geçireceğiz deyip hemen topu arkadaşıma, kardeşime.
Bana. Neden güzel bir gün? Çünkü ne alacaklar bilsinler değil mi takipçilerimiz? Ne kazanacaklar?
Tabii.
Çünkü çok güzel. Şu an arkadaş da bana bakıyor. Yetkilimiz de Gökhan arkadaşımız da bana bakıyor. Çok güzel teknoloji var mesela. Gelip burada denesinler. Hani kazanmasalar bile bize ulaşsınlar.
Tabii tabii.
Yani indirim sağlayabiliriz. Gelip bu MR teknolojisini denesinler. Onun dışında da çok daha büyük hizmetlerden çok daha büyük hediyeler de veriyoruz bu arada.
Kazanan arkadaşlar açıklayalım.
Açıklayalım.
Sonra buraya geldiğinde burada onun arabasıyla beraber şey de çekelim.
Şu an hangi videolarda kim kazandı bilmiyorum ama Metehan Karakütük seramik kaplama kazandı Karke'den.
Takipçimizi de çekelim. Neydi arkadaşlar diğer isimler?
Yusuf Mercan, Alperen Ekspertiz, Alperen Özyürek de boyasız sanırım.
Evet. Ekspertiz kazandı. Boya sonarım kazandı.
3 tane takipçimiz daha yeni bak 4-5 tane video çektik ama hediyelerimizi ihmal etmeyeceğiz tabii ki. Güzel hediyeler kazandılar. Gökhan seni alalım mı böyle kardeşim?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar. Gel.
Çok yakışıklı bir kardeşimiz geldi.
Abi sizin yanınızda bana şey düşmez ama teşekkür ederiz, sağ olun.
Ne haber Gökhan? Az önce ihtiyar diyordun bize az önce.
Ya işte birazcık yaş ortalamasını düşürmeye geldik buraya.
<laughs> Hoş geldin.
RS Yeni Nesil Ekspertiz olarak MR cihazımızı ben bugün tanıtmak istiyorum aslında.
Şimdi haberler. <laughs> Gökhan'ın ses tonu ben de değişmedim böyle. Haber moduna girdi değil mi?
Şey ama güzel.
Diksiyon güzel.
Yani ben şimdi sonuçta güzel bir cihaz,
Güzel güzel.
Ama ses böyle bir kalınlaştı Gökhan öyle.
güçlü bir cihaz. Şimdi kimse de olmayınca da hani bunu da bir aslında güçlü olarak yayınlamamız lazım yani.
Bir ses. Hadi anlat bakalım, dinleyelim.
Tamam.
Expert, yeni nesil expert senden dinleyelim.
Gel.
Valla yeni nesil ekspertiz gördüğümüz gibi MR cihazımızı burada görmekteyiz.
Ne iş yapıyor bu cihaz?
Ne iş yapıyor? Kaporta boya kontrollerinin hepsini aslında bu cihazda full otomatik olarak yapabiliyoruz.
Tamam.
Burada da nedir? Boya, vernik, macun, herhangi bir şekilde boya üzerinde veya aracın dış yüzeyinde bir hasar varsa, bir kusur varsa boyasal işlem olarak bunların hepsini bize aslında gösterebiliyor.
Yani boyametreyle tık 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 dolaşmıyoruz.
Bunları da kesinlikle boya cihazıyla herhangi bir şekilde atlama, ustadan kaynaklanabilebilecek bir kusur veya da herhangi bir şeyi biz ortadan tamamıyla kaldırdık.
Yoruma dayalı bütün riskler ortadan kalkıyor.
Yoruma dayalı herhangi bir şey yok. Bizde her şey cihaz ne gösteriyorsa aslında müşteriye de rahatlıkla anlatabildiğimiz bir sistem bu.
Ha.
Bunu da termal görüntüleme sistemiyle yapıyor. Aynı zamanda renklendirme teknolojimizle beraber yazılımda, özel teknolojimizle beraber aracın hangi noktasına ne kadar büyüklükte bir işlem var bunu aslında müşteriye rahatlıkla anlatmış olabiliyoruz.
Peki seramik, PPF veya işte kaplamalı araçlar var. Bunlarda ekstrem bir durum var mı?
Aa, çok güzel soru. Evet, kaplamalı araçlarda.
Evet, şöyle <laughs> Kaplamalı araçlarda biz boyanın altındaki kusurları tekrardan görebiliyoruz. Yani kaplamayı ekspertizlerde söktürüyorlar normalde ama biz de burada söktürmelerine gerektirecek bir durum yok.
Güzel.
PPF kaplamaları da biz kontrol edebiliyoruz ama bazı istisnai durumlar olabiliyor bu PPF'e göre olduğu için. Üzerindeki çünkü flashlar var. Bunlar da yansıtma özelliğine sahip olduğu için bazen kusurları görememe gibi imkanımız olabiliyor ama genel olarak şu anda görebiliyoruz bütün kusurları.
Peki Gökhan arkadaşım, şimdi <laughs> Yusuf kardeşimiz ekspertiz kazanmıştı.
Evet. Tamam.
Geldi arkadaşımız dedi ki ben dedi bu cihazı merak etmiyorum dedi. Başka böyle verebileceğimiz işte motoruna baktırmak istiyorum, işte süspansiyonuna baktırmak, o gibi işlerden faydalanabilir miyiz Gökhan?
Hı hı. Tabii. Hı hı. Tabii tabii standart ekspertizlerimizde bütün her şeyi yapabiliyoruz. Motor, mekanik, alt, dış, tabii tabii.
Yapıyorsunuz. Ondan eminim ama Yusuf arkadaşım, Yusuf Mercan arkadaşımız baktırabilir değil mi?
Hı hı.
Yine bir yenilik gördüm incelerken.
Tabii ki de istediği gibi, istediği gibi.
Şase kontrol cihazı gördüm.
Tabii ki şasi elektronik.
O da çok fazla ekspertizlerde olmayan bir cihaz değil mi? Diğer ekspertizlerde.
Aynen. Yine ekspertiz olarak sadece bizim de kullandığımız bir cihaz. Elektronik şasi ölçüm cihazı diye geçiyor.
Normal ekspertizlerde şase ölçümü nasıl yapılıyor şu an?
Normal ekspertizlerde genellikle gözle kontrol yapılıyor. Yani bir fener yardımıyla aslında ustanın tekrardan görüşüne bağlı olarak yapılan bir kontrol. Ama biz de elektroniksel şasi cihazımızla beraber bizim datamızda bütün araçların üretim milimetreleri var.
Ne yapıyor? Onarımda herhangi bir hata varsa onu sana milimetre...
Kesinlikle. Herhangi bir araçta yok, çarpmaz.
Ya çok güzel özellik ama.
Onu bir denedik.
Vallahi çok.
Özellikle bahsetsene biraz.
<laughs>
Şimdi arabayı tanıtacağız ya birazdan o zaman.
Çok güzel. Yok ben bir böleyim burada bu özelliği bir anlat Eren. Allah aşkına. Çok hoşuma gitti senin.
Ya çok
Hatta sen de anlat ya. Sen çok beğendin.
Vallahi çok güzel.
çok fazla kullanılacak bir şey değil ama güzel bir özellik. Yani işte parktan çıkar falan filan böyle kapının açılmadığı durumlar dışında kullanılmaz herhalde değil mi?
Tabii mesela evet, ekspertizde maalesef hediye veremiyoruz arkadaşlar.
Şöyle dursanıza. Şöyle dur.
Bu son gündü. <laughs>
Geliyor, geliyor, geliyor. Hop. Hop. Al.
Durdu. Şöyle elektronik şasiyi bitireyim, ondan sonra tekrardan MR'a dönelim.
Olur.
Elektronik şasi ölçümünde de dediğim gibi bu zamana kadar üretilmiş bütün araçların şasilerinin milimetrik olarak bizde rakamları mevcut fabrika verileriyle beraber. Biz burada elektronik şasi ölçüm cihazını kontrol ederken orada bize belirli noktalar veriyor ve biz bu belirli noktalarla beraber milimetrik hesaplamalar yapıyoruz. Zaten cihaz kendi tamamıyla bu hesaplamaları bize gösteriyor.
Tamam, herhangi bir sapma varsa sana diyor ki
Herhangi bir sapma varsa X, Y, Z koordinatını yukarı aşağı sağa sola veya herhangi bir yere aynen yanlış onarım varsa bunları gösteriyor.
tamam, yanlış onarılmış diyor.
Biz
Instagram'ı yazalım mı aşağıya? Şuralara bir yere.
nereye? RS Oto Ekspertiz.
Sana ulaşmak isteyen.
Yok, bana ulaşmak isteyen RS Oto Ekspertiz.
<laughs> Oradan mı ulaşsın?
<laughs> Aynen ulaşabilirler. Bu şekilde aslında elektronik şasi kontrollerini yapabiliyoruz. MR cihazımızda da 6 dakika içerisinde aracın 360 derece bütün etrafını dolanıp burada da gördüğümüz rapor tarzında biz raporlamasını aslında bu şekilde tertmiş olabiliyoruz.
Kafamdaki en kritik ikinci soruyu soracağım.
Hı hı.
Şimdi böyle teknolojik bir cihaz gördüğünde insan diyor ki ya bu kesin çok pahalıdır.
Hayır, yanlış bir algı.
Tamam.
Biz de şu anda MR
Düzelt.
Ama sen de o algıya düşmüyor musun?
cihazımızın,
Ben düşüyorum mesela, değil mi?
İşte düşündüğün için sordum ben.
ya evet, teknolojik bir cihaz, yeni bir cihaz. İnsanlarda gerçekten böyle bir algı olabiliyor ama aslında 1000 TL'ye MR kaporta görüntüleme cihazını hizmetini alabiliyorlar. Ve şu anda bunu İstanbul, İzmir, Ankara, <laughs> İki tane. Ankara, Antalya, Erzincan gibi birçok noktamızda da aslında bunların hizmetini alabilirler.
Ankara'da şu bayi çok galiba.
Güzel.
Yok, bir tane var.
<laughs> Ankara, Ankara, Ankara.
<laughs> Ama burada yani büyük şehirlerin çoğunda aslında şu anda bu hizmet verilmekte.
Yani Yusuf Mercan değil mi arkadaşımız adı? 1000 TL'lik bir ödül kazandı bizden.
Güzel, süper.
Aynen.
Güzel. 1000 TL'lik.
Ve yeni bir teknoloji bir de.
Daha da fazla vermek istiyoruz. Yani bunu her fırsatta da söylüyoruz, etkileşim olsun.
Kendisi istiyor. Ben bu arada karışmıyorum.
Bu üç tane hizmetin dışında da mekanik, bakım onarım işçiliği gibi bir tane daha vardı. Neydi? Car care, ekspertiz, boyasız ve mekanik değil mi?
Servis. Bir de biz de yemeğe çıkabilmek. <laughs> Evet, sen melek kanadı gördün mü hiç?
<laughs> Onu söyleyeyim. Yani melek kanadı.
Bak. Görüyor musun? Şimdi teknoloji konuşacağız. Programımızın ikinci bölümünde her şeyini anlatacağız. Performansı zaten sana vereceğim bugün arabayı. Bir zorla bir tane arabayı. Çok güzel premium sınıfı kıskandıracak özellikleri var. Bakar mısın abi? Bak dik durabiliyorsun. Hop yatabiliyorsun.
Çok güzel bir özellik.
Baksana yatarak ne kadar keyifli ilerleyebilirsin burada yani. Dik de durabiliyorsun. Bak bu çok premium. Gerçekten çok uzun yolculuklarda arkada rahat etmek istersin. Bir de koltuk ısıtma var. Ayrıca klima da var. Kendin derecesini ayarlayabiliyorsun burada. Tamamen premium abi. Mercedes, BMW işte. Değil mi? Yani baktığın zaman aslında C sınıfı 2.300.
Parası da öyle ama.
2 milyon 300. Değil mi Nurullah? Güncel fiyatı 2 milyon
Parası da öyle.
Ya premiumlara baktığım zaman onlardan bence fiyat avantajı var diye düşünüyorum.
300. Bagaj falan elektrikli. Müthiş abi. Hibrit var. Yakıt tüketimine katkılar sağlıyor. Daha ne yapabilir abi?
Detaylı özelliklerini anlatmaya devam edeceğiz. Takipçilerimiz buraya geldiğinde onlarla beraber videoları da çekeceğiz. Gökhan'a teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Gökhan çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Bu güzel
Ağzına sağlık.
Her zaman.
teknolojik cihazı bize anlattın.
Hı hı. Rica ederim.
Takipçilerimiz geldiğinde de gerekli yardımı <laughs> sağlarsa.
Tabii ki her zaman, her zaman.
Yusuf Mercan Bey size o zaman gelecek. Değil mi?
Olur. Tabii ki Maltepe şubemize bekleriz. Zaten dediğim gibi MR ile alakalı diğer şubelerimizde de hizmet vermekteyiz. Oralara da gidip hizmetini alabilir.
Kaç tane şehirde var bu arada?
Şu anda 6 tane şehrimizde var.
Türkiye genelinde?
Aynen.
Altta.
Hı hı.
MR mı yoksa?
MR. Diğer olarak 17 şehirde şu anda hizmet vermekteyiz RS Oto Ekspertiz olarak.
Tamam. Tamam. Bize ulaşacak Yusuf Mercan. Biz sana yönlendireceğiz.
Toplam kaç bayisiniz?
Şu anda 55 bayiz. Hı hı, doğru.
55 süper. Süper.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Her zaman hediyelerimiz de aynı şekilde devamı gelecektir diye söyleyelim burada.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok büyük destek veriyorlar gerçekten bize.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Videonun ikinci bölümüne devam edeceğiz. Kullanacağız. Özelliklerinden bahsedeceğiz. Hissiyatından bahsedeceğiz. Dediğim gibi kasa tipi olarak yeni bir araba değil ama benim çok beğendiğim bir araba.
Çok beğeniyoruz. Ben Tucsoncuyum.
Hibrit'in, öyle mi?
Ben Tucson'cuyum. Yani ben bunu senelerdir, 10 senedir otomobil programı yapıyorum. Son 5 senedir bu sınıfta kıyaslar mısın dediklerinde yani hani diyorum ki SUV gibi hani yerden yüksek Jeep gibi durmasını istiyorsanız bu sınıfta alınabilecekler arasında yazın diyorum. Yani başa yazın.
Hibrite benim bakış açımı biliyordun. Toyota Crossover çektiğimizde biraz değil, 180 derece değişti.
Değişti biraz, evet. <laughs> Bayağı değişti. Alırım diyorsun yani.
O yüzden şimdi bunun da aslında şeyini merak ediyorum.
Bir performansını gör.
Performansını, yakıt tüketimini vesaire merak ediyorum.
230 beygir, 350 Nm tork kanka. Çok iyi.
Çok başarılı.
Çok iyi.
Videonun ikinci bölümünde görüşmek üzere diyelim.
Görüşürüz. Ben biraz taş makas kağıt çalışacağım. <laughs> Kendinize iyi bakın.
Kanka nasıl, beğendin mi?
Vallahi sürüşü keyifli.
Şimdi Tucson kullandın mı daha önce?
Aynen hiç kullanmadım, hayır. Eski modellerini de kullanmadım. Eski modellerin kasa tipini de beğenmiyordum zaten. Ama bunun kasa tipi mükemmel olmuş.
Daha kübik böyle, kare gibi mi böyle? Onlar öyleydi yani.
Ya bunu biraz daha böyle modern, evet modern olmuş, çok güzel olmuş.
Aslında bu daha bir Amerikan olmuş değil mi?
Ama şimdi mesela şöyle ivmelenmesi çok güzel. Bak 100, 110, işte 120, 180 ile gidiyormuş hissiyatı var şu an. Yani işte suyun evet böyle bir olayı var.
Tekerlek yuvarlanması için biraz fazla oldu.
Hani çok rüzgar alıyorsun, çok yol sesi alıyorsun falan filan ama bunda birazcık daha yolu fazla hissediyorsun. Neden bilmem.
Bir şey yapalım şimdi, şuradan bir otobana çıkalım.
Çıkalım.
Orada bir yüksek hızlardayken ve sürekli gittiğimizde nasıl ona bakalım. Ani hızlanmalarda biraz fazla hızlanıyormuş gibi geliyor. Doğru söylüyorsun. Yani 120 ama 130-140 hissiyatı veriyor.
Evet.
Bir otobanda şuradan sağdan bir Şile yoluna doğru gidelim. Bakalım. Öyle bir değerlendirelim bir de.
Tamam. İç özelliklerinden bahsedelim.
Ama SUV dediğin gibi SUV yani yüksek, rüzgar alıyor. Çok normal.
İç tasarımını falan çok beğendim.
Beğendin değil mi? Güzel yani.
Çok güzel olmuş. Gene eleştirecek bir şey illa bulalım diye uğraşırsak kadranı eleştirebiliriz. Ekranının büyüklüğünü eleştirebiliriz. Biraz küçük olmuş.
Şuna göre, bilgi eğlence ekranına göre biraz küçük olmuş değil mi?
Çok fazla özellik var. Evet. Evet. Şimdi bir de yeni nesil arabaların hepsinde biliyorsun. Hayvan gibi boydan boya.
Mercedes'lerde falan.
Hep birçoğuna koymaya başladılar.
<laughs> Güzel, güzel tasarımlar var.
Bu birazcık küçük kalmış. Çok fazla özellik var.
<laughs> Evet fazla. Özellikle bayağı fazla.
Yani çok küçüklüğüne takılmamak lazım.
Teknoloji olarak bir şey söyleyeyim mi sana? Yani sen şimdi premium bir araç kullanıyorsun.
Evet.
Kıskandırır. Çok dolu.
Evet.
Acayip dolu.
Doluluğu güzel.
Nurullah seversin böyle <laughs> teknolojik araçları.
Ufaktan bahset istersen.
Nurullah da bizde bu arada bugün.
Ufak ufak. İşte koltuk ısıtmasıydı bilmem nesiydi falan, ses sistemi.
Arkalı önlü. Hem önde hem arkada. Ses sistemi çok güzel.
Şimdi bir şey soracağım.
Deneriz birazdan, gösteririz.
Hibrit olmayanlarını çok çektiler ya bunu.
Evet.
Özellik olarak aynı mı? Yani motor teknolojisi dışında
Dışında. <laughs>
motor teknolojisi dışında fark var mı?
Dışında evet. Aynı.
Var mı?
Donanımlar aynı.
Ekstra hiçbir şey gelmemiş özellik falan.
Yok. N-Line'da full. Yani böyle. Böyle alabiliyorsun. Ama işte motor performans zaten hem yakıt tüketimi hem emisyon. Emisyon değerleri bu dönemde çok önemli veriyor.
Çevre dostu diye lanse ettiler, evet.
Evet çevre dostu. Son 10 yıldır emisyona çok önem veriyoruz. Emisyondan bir kere artıya geçiyorsun. 60 beygirlik bir güç katıyor. Mesela ben Hyundai'nin 177 beygirlik motorları var. İlk hatırlıyor musun Nurla ilk çıktığında TS aldığımızda?
Bu motor da zaten 180 beygir. Artı işte 44 kW bilmem ne 230 beygire falan denk geliyor.
Aynen. 230 beygirlere geliyor işte.
Ama normal 1.6 motor 180 beygir değil mi?
180 evet. Ağır bir araçtayız tonaj olarak baktığın zaman ama ona rağmen iyi performans alıyorsun.
Evet.
Neredeyse C sedanlara yakın ki çoğunun da değil mi Nurla? Çoğunun da böyle üzerinden geçer yani performansıyla. Hem ara hızlamalar hem kalkışları muhteşem. 350 Nm'de tork var.
Çok başarılı.
Senin araba kaç tork bu arada?
Vallahi bilmiyorum.
Seninki vardır ya. 400'e yakındır.
Fazla da olabilir.
Teknoloji dedim, bahset biraz dedin. Ekran zaten çok kullanışlı. Güvenlik ayarlarını tamamen ekran üzerinden dokunmatik şekilde yapabiliyorsun. Bu araç ayarlarına bak, şu çok güzel mesela. Şu görüntü, ön güvenlik, ön çarpışma sistemini buradan kapatıyorsun. İşte park sensörlerini kapatabiliyorsun, şerit güvenliğini kapatabiliyorsun, açabiliyorsun.
Hı hı.
Tabela okuma sistemlerini, kör nokta. Yani ne istiyorsa teknoloji şu an benim aklıma gelmiyor. Yani işte direksiyon ısıtmasından dediğin gibi koltuk ısıtma soğutmalarına kadar her şey var araçta. Gırtlak dolusu yani. Bak mesela USB'ler var. Type-C koymamışlar nedense bilmiyorum. <laughs> USB koymuşlar. Hem burada hem arkada bu arada. Mesela arkadaki iklimlendirme de şey farklı. Oradan kendi dereceni ayarlayabiliyorsun. Kendi fan, evet.
Bölgesel değil mi?
Hem bölgesel ayarlayabiliyorsun hem de fan hızını, fan sıcaklığını oradan ayarlayabiliyorsun kendine göre. O da çok büyük. Arkada oturanlar için çok büyük konfor bence.
Dediğin gibi ya bu premium özellikleri olan her şey var bu arabada.
Müthiş. Auto hold'um var, elektrikli park frenim var. İşte eller serbest, anahtarsız giriş çalıştırma var, start stop. Burada mesela şu nasıl sence, kullanışlı veya arıyor musun bir vites alışkanlıktan dolayı?
Beğendim ben. Ya ben seviyorum vites ama şimdi gerçi benim araba da koldan vites ama şeyi beğendim. Hafif bombeli yapmışlar ya. Bunu böyle kullanışlı gördüm yani.
Ergonomik yani.
Ben beğendim.
Güzel. Burada da tuşlar var. O saydığımız teknolojileri içeriyor zaten. Bir de ekstra 4x4'lüğünden dolayı, SUV olduğundan, araziye girebildiğinden dolayı yokuş iniş desteği var kanka.
Sürekli 4x4 değil mi bu da?
Yokuş iniş desteğine bastığın zaman ayağından gazı freni çekiyorsun abi.
Hı hı.
Araç oradan seni daha güvenli. Mesela karda inmeyi bilmiyorsun. Ya frene basar mıyım? İşte buradan inebilir miyim? Bırakıyorsun abi arabayı kendine. Basıyorsun yokuş iniş desteğine. O senin 5 km saat böyle hızla hop oradan indiriyor.
Çok güzel.
Kaydırmadan. Müthiş bir özellik. Zaten aracın şeyi de var. Modlarına girdiğimiz zaman kar modu, çamur modu, kum modu da var.
Denemek isterdim onları aslında biliyor musun?
Kışın.
Gerçekten kullanışlı olup olmadığını merak ediyorum.
Kışın seni sokacağım araca.
Aynen yani birçok özellik kullanılmıyor yani oluyor ama kullanılmıyor falan.
Karda deneyeceğiz. Hı hı.
İşte bunlar onlardan mı yoksa harbi faydalı özellikler mi?
Seni çok güzel bir yere götüreceğim.
Onları
Sarıyer'de. Böyle Murat'la giriyoruz oraya otomobil testlerimizde. Ayak izi göremeyeceksin. O kadar seveceksin ki o araziyi.
evet.
Ayak izi göremeyeceksin ve ilk biz gireceğiz otomobille. Orada işte kar modunu denersin, yokuş inişini denersin, 4x4'ünü deneriz.
Onu artık yeni nereden gidiyoruz?
Saner'den rica ederiz, tekrar alırız ve bir kar çekimi yaparız. Bilmiyorum, sağdan gidelim, devam edelim, bir şey olmadan. Mesela yakıt tüketimini konuşalım. Dedin ya işte motor gücü haricinde ne gibi arttı, ne gibi farklılıklar var mesela. Yakıt tüketiminde inanılmaz faydalı.
Bu arada bir şey okudum. Aslında hibrit motor teknolojisi
Şuradan sağdan gidelim ya. Şey, Yavuz Sultan Selim, o
çok da yeni bir teknoloji değil. 30 yıl öncesinden kullanılan bir teknolojiymiş.
Evet.
Ama işte bu içten yanmalıların hayatımıza girip o pazarı domine etmesinden dolayı bir de teknolojinin çok aslında ilerlememesinden sebep. Yani işte batarya teknolojileri bilmem ne çok ilerlemediği için kullanışlı olmamış, kullanılmamış. Şimdi bu arada batarya dedik aklıma geldi. Kablosuz şarj olabilen bataryalar, çok uzun ömürlü bataryalar falan hayatımıza çok kısa süre içinde girecek.
İnşallah.
Şeyini gördüm, lansmanını gördüm.
Ha, inşallah çünkü çok çok zorlanırız.
Kablosuz şarj şu an var.
Bir arkadaşımız çekmiş. O da otomobil gazetesi Onur diye Motor 1'den benzin istasyonunda görüntü almış hatta. Her şeyde bölmede 3-4 tane sıra bekleyen araba var. <coughs> Şimdi düşünsene tatil dönüşleri, işte tatil dönemlerinde diyeyim hatta.
Evet.
Nasıl bekleyeceksin o kadar saat arabanı doldurmayı?
Ya o biraz işte 5 saatlik yolu işte bilmem 10 saatte gittik falan diye böyle şikayet videoları var. Şarj istasyonunun azlığı evet bir sıkıntı. Ama benim için ben neden almıyorum mesela şu an elektrikli? Gerçekten de batarya teknolojisinin çok hızlı gelişeceğini düşünüyorum. E şimdi nasıl olacak? Benim arabanın bataryasını söküp yeni bir teknoloji mi?
Yeni batarya takacaksın değil mi?
Yani o kısmı tabii bilmiyorum.
Bekliyorsun. En yenisini bekliyorsun. Dün onu Murat'la da konuştuk. Dedik ki yani maksimum 10 dakika. 10 dakikada tık tık şarj olması lazım. Hızlı şarj gibi. Telefonunu şarj ediyormuşsun gibi.
Evet.
Bataryanın 10 dakikada veya 5 dakikada direkt dolması lazım.
Birkaç sene içinde kesin öyle kardeşim.
Neye üzüldüm biliyor musun? 7 ileri DCT. Mesela Hyundai'nin son dönemde en uzundur kullandığı şey şanzıman.
Ha, evet 6 ileri bu değil mi?
DCT şanzıman. Büyük ihtimalle motor veya hibrit bataryadan dolayı uyumlu olmadı o şanzıman.
Olabilir.
Onu kullanmadılar burada. Geçişlerde de fark etmişsindir. Böyle bir hızlandığın dönemlerde, soldan gidelim bu arada. Hızlandığın dönemlerde şey yapıyor.
Geç algılıyor.
Değil mi? Bir yarım saniye, bir saniye değil ama bir yarım saniye bir geç algı. Bu performansına biraz şey yapabiliyor, törpüleyebiliyor yani. Onun haricinde genelini çok beğendim.
Bir de çok sürat, bak işte şu özellik 10 numara. Bu kamera bunu alıyor mu bilmiyorum.
Evet, onu bir çekmek istiyorum ben ya.
Bunu çekelim. Bu bütün arabalarda bence olması gereken çok güzel bir özellik.
Onu ben çekmek istiyorum. O çünkü
Sinyali açtığımızda aynen kadranda
sola sinyal verdin değil mi? Bir daha yapsana sola sinyal görünsün. Evet, oradan kör nokta. Yani kör nokta diye bir şey kalmıyor.
mükemmel bir özellik ya.
Aynadan bakarsın kör noktana denk gelir falan ya. Bir de uyarıyor biliyor musun sesli? Mesela sinyali verdin, kör noktanın araba varsa sesli de uyarıyor. Geçme diyor sağ veya ne, işte nereye sinyal verdiysen seni döndürmüyor.
Şey de güzel.
Ben şurada bir de kablosuz...
Farklı iki kadran var.
Aa, sen mi diyorsun? <laughs>
Sorun yok. Sağ açtığında sağdaki kadranda görüntü.
Bak orada BMW'yi gördün mü?
Sol açtığında soldaki kadranda plastiğin kalitesi falan böyle birinci, aynen birinci sınıf.
Sağda BMW var galiba. Hemen bir ASMR yapalım şöyle. Baksana.
Yalnız ASMR'nin bayağı son zamanlarda popüler oldu.
Şurada popüler. Sen çıkarttın. <laughs> Sen çıkarttın.
Ya ben çıkartmadım da son zamanlarda bayağı görmeye başladım.
Bak buralarda Eray kumaş.
Çok güzel değil mi?
Üstler sert plastik.
Aynen.
Güzel ya. Arabanın malzeme kalitesi de güzel.
Kaç para bu araba?
Şimdi fiyatını söyleyeceğim diyeceksin ki ya. İşte tamam.
<laughs> Diyeceğim.
Bitireceksin <laughs> programı burada kapatabilir.
Diyeceğim. Diyeceğim.
2-300.
Ya var mı peki bayide?
2 milyon 300 var. Şu an var ya bütün bayilerde. Nurullah'la onu da konuştuk. Şu an gırla araba var. İzleyicilerimiz, bunun paniğini yaşayan tüketiciler hiç panik yaşamasınlar. Şu an çoğu bayide. Hatta Renault dijitale geçti değil mi?
Aynen, dijitale geçti. PSA grubu da dijitale geçiyor. Çoğu bayide var yani şu an.
Bir de bir hafta içinde geliyor araban şu an.
Hı hı.
Yani konuştuğum çoğu bayiyle, iletişime geçtiğimiz çoğu bayiyle bunu istişare ettik. Tüketici artık tabii ki fiyatlardan dolayı elimiz biraz zayıf ama en azından parası olanlar alabilecek artık araba yani. Hani 2 ay, 3 ay beklemeyecek.
Evet tabii. Yani pahalı olduğunu düşünmeyen birçok insan da alamıyordu. İstese de alamıyordu yani.
Aynen. Aynen. Ama şimdi gidip çoğu bayide araba bulabiliyorsunuz. Bu arada ikinci el piyasasını diyorsun bayağı düştü biliyor musun? Arabayı yani otomobilini ilana koyup 2-3 hafta, 1 ay, 2 ay bekleyenler varmış.
Alış satış durdu neredeyse. Onunla.
Şimdi burada araya giriyorum ve ne diyoruz?
Bizi takip etsinler. Takip, takip, takip. Çünkü biz beraber kazanacağız arkadaşlar. Çok güzel ödüllerimiz, çok güzel sürprizlerimiz olacak bu kanalda sizlere. Hediyelerimizi başında Eray söylemişti sizlere.
Evet.
Ekspertizden, servisten, car care'dan, boyasız onarımdan, yani <laughs> çamaşır makinesi.
Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi.
İleride niye böyle sürprizlerimiz olmasın mı?
<laughs> Olmasın kardeşim.
Mesela yeni evlenecek takipçilerimiz olmasın mı? Olsun. Firmalar bize sponsor olur. Biz takipçilerimize sponsor oluruz.
Peki inşallah.
Şöyle sağdan mı gitseydik? Bir şöyle bir kondisyonu deneyelim modelin.
Hala gidebiliriz.
Hazır paralı Kuzey Marmara yoluna çıkmışken sen seversin.
Şimdi yavaş süratlerde normal elektrikli 44 kW motor devrede değil mi?
EV yazdığı zaman
Atamadı bak. Hafif böyle yokuşta, meyilde veya işte aşırı süratlenmek istediğinde, gazı köklediğinde hemen hangi viteste, hangi süratte olursan ol şeye geçiyor değil mi?
sana co-pilotluk yapayım şuradan şeyi de açayım sana.
Benzine geçiyor.
Batarya. Evet. Düşük devirlerde direkt EV modundasın. Elektrikli modundasın. Evet. Yağmur mu yağıyor Murat? <laughs> Acaba çok seversin yağmurda hız yapmayı.
Eyvah ya.
Siz acaba şeyden dolayı mı, motor sesinden dolayı mı öyle dediniz? Yani çok yüksek mi, hızla mı gidiyoruz acaba diye. Biraz bir agresif bir ses var ya.
Yok yok. Yok. Freninden korktum arabanın ben ya.
Su nasıl yatarak giriyoruz ha? <laughs>
Ya benim araba da su biliyorsun ama ne bileyim bir şey.
Ya şimdi arabanın sen limitlerini de bilmiyorsun ya.
Hem çok yol sesi aldığında
Yani limitlerini bilmiyorsun. Ne kadar zorlayabilirim, ne yapabilirim?
yo ürküttü biraz.
Amerikan vari bir SUV yatarak viraja girebilirsin yani bunda. Bak şey rica edeceğim senden. Bir hızlan, bir gaz kes, bir daha bir aban, bir daha bir gaz kes. Bak o ara hızlanmalardaki o hissiyat nasıl? Araba tepki alıyor mu anında? Tepki veriyor mu?
130'dan sonra bitti.
Bir daha bas bakayım.
Zaten bak 1-2 saniye şey yok. Vites küçültmenin tepkisini almıyorsun.
Evet.
Yine böyle bir hani o torku hissetmiyorsun.
Şimdi hızlanmak istedi.
Yol tutuşunu da beğenmedim. Aşırı bir rüzgar yok bak dışarıda. Araba kesinlikle şu abi cam açık gibi ses var lan. Yani bu kadar
Rüzgar sesi biraz fazla oluyor aynen.
ben kolay kolay bir arabadan ürkmem. Bu arabadan ürktüm. Harbi söylüyorum.
Yüksek hızlarda.
Evet. Bunun şanzımandaki o gecikmesini, altı ileri şanzımanını beğenmedim. Yol tutuşunu, hakimiyetini, yol tutuşunu demeyelim, hakimiyetini beğenmedim. Ama araba gerçekten de böyle içine oturduğun zaman 10 numara premium.
Konfor. Konfor. Bak konfora artı şeyler söyleyeyim.
Evet.
Diğer modellerine göre süspansiyonları daha yumuşatılmış biliyor musun? O yüzden kasislerde falan hiçbir şey hissetmemişsinizdir. Sen uyuyor musun ya? <laughs> Sonra soruyorum kafayı salladı. Sesin çıksın oğlum biraz. Uyuyormuş gibi. Evet abi. <laughs> Evet. Kasitleri hissettim diyorum böyle. <laughs> O böyle değil işte. Bu böyle olması. Kafanı yukarı kalkması. Hayır abi. Hissetmedim.
Arkası gerçekten rahat ama.
Ha?
Bak şimdi
Arkası rahat.
Şükürler olsun konuştu.
Steve konuştu.
6 liraya 150 ile gidiyoruz. 3000 devirde gidiyoruz. 7 ileri şimdi lazım.
Değil mi? Tık bir tık daha düşürecek yakıtı.
Yani şu anda 7 ileri olmuş olsa lap diye 2000 devire almıştı yani.
Yakıt tüketimi dedik. En sonunda onu konuşalım. 4 gündür kullanıyorum şehir içi Maltepe Sarıyer. Maltepe Sarıyer. Trafiği bilenler bilir yani. Gerçekten cehennem trafiğidir.
Aynen.
1 saat, 1,5 saatte gidip geliyoruz işe. 7.4'lerdeydi. Şimdi performans kullanırken hatta 7.2'lerdeydi.
Şimdi tabii trafik olunca sen sürekli aslında elektrikli kullandın.
Zaten veriler de öyle aşağı yukarı.
Yani kalkarken de çoğunlukla.
Ya sürekli değil de. Evet, çoğunlukla hibrit desteği de aldım. O yüzden 7'lere indirdim. 7, 7, 1.
Abi çok çok başarılı bir rakam. 7-8 bunlar.
Değil mi? Yani bu tonajda bir araba için.
Tabii canım çok başarılı.
Sen ne yakıyorsun şehir içi ortalama?
Hesaplamayı tercih ediyor.
<laughs> Bilmiyorsun.
<laughs> Fazla.
12, 13 vardır değil mi? Fazla mı? Ne diyorsun ya?
Fazla kardeşim. Fazla.
Çokmuş. Nurullah sen neyi beğenmedin? Var mı beğenmediğin bir şey? Beğendiklerimizi zaten söyledik, çok övdük.
Evet abi, tamamen ses.
Sesi beğenmedin. Sen de yalıtımı beğenmedin.
Evet.
İki tane maddem gündemimiz vardı bugün. Birincisi ekspertiz. MR'lı ekspertiz. Gerçekten müthiş yeni teknoloji, yeni nesil teknoloji.
Evet.
Hatta tek RS'de var değil mi?
Evet.
RS kullanılıyor. Güzel. İkincisi de hibrit SUV. Bundan önceki programımızda da hibrit SUV vardı, bizlerle birlikteydi. Programımızın ikinci bölümünde de sizlere ne yaptık? Tucson hibriti böyle minimal bir şekilde kısa kısa anlatmaya çalıştık.
Hediyelerimizi kazanan takipçilerimiz geldiğinde, bunu kısa sürede çekelim inşallah. Hani onlar için de uygunsa tabii.
Tamam.
Geldiğinde yine RS'de bir organizasyon yapalım.
Yapalım.
Onlar o hizmetleri alırken de çekelim. Arkadaşlarla da bir röportaj yapalım. Bundan sonrası için de sayıları da arttırmaya çalışalım.
Arttıralım. Bizi takip ediyorsunuz arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey, yani otomobil sektörüyle ilgili hediyeler kazanmak için yapmanız gereken tek şey videonun altına yorum yapıp en çok like'ı almak. En çok like alan takipçilerimize biz ekspertiz, servis, car care, boya sonarımdan hediyeler veriyoruz. Sponsorumuz bu konuda sonuna kadar destek oluyor bizlere.
Destek.
Hatta bir sonraki videonun ardından da gelenleri, hediye kazananları birebir canlı göreceksiniz. Bunun dışında çok güzel aslında mesela serviste jant onarımlar falan da böyle çok dikkat çekiyor. Mutlaka böyle yorum yapsınlar.
RS Otomotiv grubunun web sitesinden hizmetlerini inceleyip oradan bir hizmet talebi olan varsa, ben bunu istiyorum gibi bir durum varsa, gerçekten de o arkadaş kazanırsa o hizmeti de sponsorumuzdan rica edebiliriz.
Süper. Güzel. Mertcan arkadaşımız Metehan ve Alperen. Bizlere lütfen Var Bir Hayalimiz Official Nurullah ilgileniyor orayla. Instagram'ından, DM'sinden yani özelinden yazarsanız sizlerle iletişime geçip hediyelerinizi en kısa sürede vermek istiyoruz. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Bizleri izlediğiniz için.
Teşekkürler.
Bir sonraki videomuz daha eğlenceli olacak. Belki bir offroad maceramız var kısa süre içerisinde.
Evet inşallah planımızı hayata geçirebilirsek.
Çok güzel çekimlerle, evet, çok güzel çekimlerle sizlerle birlikte olacağız. Hatta
Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim o zaman. Hatta
görüşmek üzere. Hatta Çotanak Offroad, çok bilinen bir offroad grubuyla çekim yapacağız.
evet.
Buradan da akını almış olalım.
Misafir edecekler bizi inşallah.
İnşallah. Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.